Bu sefer arkadaşlar doğru olan iki tane arkadaşlar shorts videolarına bakacağız.
Роскомздрав запретит.
Sonraki geliyor. Bu gerçek. Bu arada arkadaşlar bu gerçekten de çok varlı arkadaşlar. Hadi bakalım.
Çiçeklerim silah uzattılar, kalem tuttum yazdım söyledim, illegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim, onca dostumuz cezaevinde.
Pardon da siz neden Roblox yani? Ha, tehlike bir şey diyorsunuz. <laughs> Ne alaka?
Gördü gerçeği anca yargılarlar.
Evet işte bu gerçekten de bize anlamazlar doğru bir şey.
Onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar.
Bakın bu da çok doğru bir şey. Korkaklar gerçekten.
Onlar bizi durduramazlar.
Bu da doğru.
Susuzlukta çürüdü tüm
Neyse. Siz şimdilik bakmayın, ben bir şeyler bulmaya çalışacağım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay.